Merhaba, ben Mert Tekelioğlu. Ee, bu sene Kanada'ya gidiyorum. Bursa'dan geldim. Özlüce Anadolu Lisesi'nde okuyorum. Sınava katılmamı arkadaşlarım istedi açıkçası. Ben bu kadar, yani İngilizcemin iyi olduğunun farkında değildim. Ondan sonra benim için de bir sürpriz oldu bu sınavı kazanmam. Ee, Kanada'da Riverview adlı bir okula gidiyorum. Ee, Sydney'de. Ve ee, açıkçası bu okulu çok sevdim çünkü ben sporu çok seven bir kişiyim, özellikle de yüzme. Oranın da yüzme takımı iyi, iyiymiş, öyle duydum. Ve bu da beni mutlu etti gerçekten. Ee, bu deneyim benim için, yani bana çok şey katacak. Ee, özellikle iş kariyerimde. Çünkü önemli bir şey. Ve bunun için çok mutluyum gerçekten. Aileme de teşekkür ediyorum. I S E World'e de teşekkür ediyorum. Ee, bu program sayesinde yurt dışından, başka ülkeden birçok insanla tanışacağım ve, e, bunun bana ileriki hayatımda çok şey katacağına inanıyorum. Ve, e, farklı kültürler göreceğim. Bu da çok güzel bir şey.